Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin Yorga. Ankara Üniversitesi Bilgisayar Topluluğu Denetim Kurulu üyesiyim. Bugün sizlere sanal Ubuntu'nun nasıl kurulduğunu göstereceğim. İlk başta Google'a gelip VirtualBox Download diyoruz. Sanal Ubuntu'yu kurmak için bu VirtualBox'a ihtiyacımız olacak. Buradan Windows Host'a tıkladığınızda indirmeye başlar. Ben zaten indirdiğim için bir daha indirmiyorum. Ve ayrıyetten Ubuntu Download diyoruz. Buradan Ubuntu Desktop'a giriyoruz. Buradan Download'dan Get Ubuntu Desktop diyoruz. Buradan bunu indirdikten sonra başka bir işlemimiz kalmıyor indireceğimiz. Buradan VirtualBox'u kurmaya geçebiliriz. İleri diyorum, ileri diyorum, devam ediyorum kurmaya. Kurduktan sonra direkt kendisi başlatacak zaten orada tikli gördüğünüz gibi. Bu benim eski kurduğum Ubuntu. Ben bunu kaldırıp tekrar kuracağım size. İlk başta buraya gelip, evet arkadaşlar, VirtualBox kurulumu gerçekleştirdikten sonra burada yeni diyoruz. Ben buraya Ubuntu 2 yazıyorum. Çünkü bende önceden Ubuntu adlı bir dosya adı vardı ama siz buraya istediğiniz adı yazabilirsiniz. Sürüm olarak da Ubuntu 64 bit yazıyor burada. Bunun 32 biti de var. Bilgisayarınızın işlemci türüne göre bunu seçebilirsiniz. 64 bit mi 32 bit mi diye bunu şöyle öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Başlata sağ tıkladım. Dosya gezgini dedim. Daha sonrasında bu bilgisayara da sağ tıklayıp özellikler dedim. Ve bu özelliklerde gördüğünüz gibi sistem türü 64 bit işletim sistemi olarak gözüküyor. Buradan işlemimize devam edebiliriz. 64 biti seçtim. İleri dedim. Burada benim bilgisayarımın 16 GB RAM'i olduğu için ben buraya 2 de verebilirim, 4 de verebilirim. Sizin 8 GB RAM'iniz varsa 2 de verebilirsiniz ama ben Ubuntu'da çok zaman geçirmediğim için bu ayarları böyle bırakacağım. Ama siz geçirdiğiniz zamana göre bunları arttırıp azaltabilirsiniz. Sonra burada 25 GB demiş. Dediğim gibi yine geçireceğiniz süreye bağlı, Ubuntu'da neler yapacağınıza bağlı. Ben buraya 15 GB diyorum. Siz 20'de 25'te yapabilirsiniz. İleri dedim, bitir dedim. Bu burada bunu kurdu. Bu burada bunu kurduktan sonra tekrar sağ tıklıyorum. Ve buradan ayarlara giriyorum. Ayarlara girdikten sonra depolama diyorum. Ve bu boş alan yere buradaki diske basıyorum. Buradaki diskten disk dosyası seç diyorum. Ve indirdiğimiz Ubuntu dosyasını buna aç diyorum ve tamam diyorum. Bunu tamam dedikten sonra bu buraya bunu aktardıktan sonra Ubuntu'yu başlatabiliriz. Evet, şu an Ubuntu açıldı. Şöyle tam ekran yapayım. Try or install Ubuntu diyor. Ben buna enter diyorum. Şu an Ubuntu kendini açmaya başladı.
Evet arkadaşlar, şu an itibariyle Ubuntu'muz açılmış durumda. Buradan Türkçeyi seçiyorum. Türkçe dil desteği bulunmakta Ubuntu'nun. Ubuntu'yu dene ve kur var. Biz burada kuru seçeceğiz. Ve buradan Turkish Turkish deyip devam ediyorum. Normal kurulum diyoruz. Ubuntu'yu kurarken güncellemeleri de indir diyoruz ve devam et diyorum. Ve diski sil ve Ubuntu dağıtımını kur diyoruz. Arkadaşlar, burada korkmanızı gerektirecek bir şey yok. Bu diski bizim en başta verdiğimiz 15 GB'lık diski silecek. Yani sizin bilgisayarınızdaki hiçbir şeyi silmeyecek. Burada şimdi kurla diyerek devam ediyoruz. Devam ete devam ediyorum. Burada neredesiniz kısmına kendi yaşadığınız ili seçebilirsiniz. Yurt dışında yaşıyorsanız onu da seçebilirsiniz. Ben burada Ankara seçiyorum. Tabii şu an daha gözükmedi. Türkiye diyelim bir de. Türkiye saati. Bu da önemli değil. Türkiye saati diyebiliriz direkt. Bunu seçip devam ete basabiliriz. Adınız, bilgisayarınızın adı ve kendi adınızı yazmanızı istiyor. Ben kendi adımı yazıyorum. Hüseyin dedim. Parola seç diyor. 1, 2, 3, 4 diye bir parola koydum şimdilik. Siz isterseniz başka parola da yapabilirsiniz. Ve otomatik giriş yap dersek her girdiğimizde bizden parola istemez. Buradan devam ede yine bastım. Şu an kurulum başladı. Evet arkadaşlar, kurulum şu an tamamlandığını söyledi. Şimdi yeniden başlata basıyorum. Evet arkadaşlar, yeniden başlattıktan sonra burada Google hesaplarınızı giriş yapıp devam edebilirsiniz. Bu video bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Herhangi bir sorunuz olursa linke bırakacağımız Discord sunucusundan bize sorularınızı sorabilirsiniz. Ayrıyetten eğitim ve etkinliklerimiz hakkında bilgi almak ve takip etmek için de yine linkteki Instagram sayfamızı takip edebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.